Ee, bin dört yüz doksan ikide İspanyol Engizisyonundan kaçan Sefarad Yahudileri bir kısmı e, Kuzey Afrika'ya, bir kısmı Doğu Avrupa'ya, önemli bir kısmı da Osmanlı'ya sığındı. Göç ile birlikte taşıyabilece-, taşıyabilecekleri sadece mesleki bilgileri, gelenekleri, görenekleri, kısacası kültürleri vardı. Bu kültürlerin en önemli ögesi de müzikleriydi. Evet, Sefarad müziği on beşinci yüzyıl İspanya'sının müzikal temelleri üzerine oturmuş ve beş yüz yıldır birlikte yaşadığı toplumlardan da etkilenmiştir. Bizler de bu müzikleri yıllardır araştırıyor ve elimizden geldiğince yorumlamaya çalışıyoruz. Sefarad müziği e, bu müziklerin ilk çıkış noktası ve e, onunla ilgili Endülüs e, ile ilintili etkileşimler olacak bu konserimizde. Hem Sefarad müziği olacak hem Sefarad müziğinin kökenini oluşturan e, Endülüs'ün etkilerini göreceğiz. E, ilk şarkımız litürjik bir şarkıydı, Te Loare. İkinci şarkımız yine bu kültürün önemli bir e, eseri. Por amar una donzea, bir tazeyi sevmek için.
Por amar una donzella de muy chica edad, sufriendo siempre y siempre en cabo y en cantidad, sufriendo siempre y siempre en cabo y en cantidad. Cuando más yo la amaba, ella me aborrecía. Cada vez que ella me veía, así me decía. Cada vez que Retirate mansebo, no piedras tu tiempo, mi menos tu mansebes, fatigano te mi menos tu mansebes, fatigano te.